Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte oha dememe challenge yapacağız.
Evet.
Evet.
Açın lan tableti.
Evet, başlıyoruz.
Büyüt.
Evet, burada ne yapıyoruz?
Sesini aç.
Evet, oha. Oha.
İki hakkın kaldı.
Oha dememe çalış yapıyoruz.
Ay. Arkadaşlar bir canım kaldı. Ay, iki canım kaldı. Üf, çok güzel gözüktü.
Öyle demek yok.
Ya.
Öf, çüş, oha yok.
Tamam.
O dondurma makinesi. 10.
Burak'ın bir şansı gitti.
Ay,
Ay üf ne dedim ben.
çok güzel. Evet, bir adam dondurma külahlarını şey yapıyor.
Onu böyle ağzıma sokmak isterdim.
Geçelim.
O ne lan?
Oha.
Ha, ikinizin de gitti.
Dur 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 dur.
İkinizin de birer hakkı var. Öf, biraz şey yapın ya.
O ne lan? Kara delik.
Oğlum bu ne oğlum? Kara delik mi lan hakikaten? Yok galiba su çukuru gibi bir şey lan.
Bence hortum.
Hortum mu çekiyor? Evet, burada ne varmış?
Am.
Oha.
Ya.
Ya Allah Allah, oha denilecek bir şey yok burada ya.
Hayır.
Mal mısınız?
O dedim, o dedim, o dedim.
Nesiniz? Aa. Hayır. Ya Burak çek.
O dedim.
O, oha, şu, bu, yuh falan yok.
Tamam, bir şans daha ver.
Tamam hadi ikinize de birer şans daha.
Burak full şans.
Burak da iki tane oha da değil yalnız.
O yemeği mey.
Oo.
Yasin öldü.
Ben hayır hayır hayır, ben yapmadım ki.
Kazanan Burak.
Burak yaptı.
Burak yapmadı, sen yaptın.
Allah Kur'an'ı çarpsın ki Burak yaptı.
Ben o dedim.
O zaman sen öldün.
Yeniden.
Hayır hayır.
Son gerçek.
O ne ya? Niye böyle oluyor? Altına mı giriyor o?
Yok, bir şey olmaz ki.
Bunu derem de yapar.
Ay.
O ne lan?
Yasin de öldü. Ha, gerçekten o ne?
Kendimi zor tutuyorum.
Ne için? Oha demek için.
Patlatma. Patlatma.
Kesin içinde buz var. Yok. Yere atıyor, yere atıyor.
Bak.
Yok.
İçinde su var.
Evet.
Eritir mi lan acaba?
Oha. <laughs> Oha, ben oha dedim.
Ay. Ben demedim, ben demedim.
Ben dedim.
Ben ıslık çaldım.
Burak öyle çok öne gitme işte ya.
Ay dedim ben. Ben ay dedim ha.
O zaman sen de yenildin.
Ne bunu derem de yapar.
Şaşırma.
Hayır abi, evi direkt ben komple değiştiriyor adam lan.
Adam değil, kadın.
Kadın. <laughs>
Ya Burak kıpırdama, kamerayı da şey yapıyor.
Ben öleceğim gibi geliyor bana.
Oha diyeceğim gibi geliyor bana.
Ama dedin.
Oha dedi.
Demedim.
Dedin. Ama bak dedin.
Son şans. Dememek için kendimi zor tuttum.
Çok bebeksi bir oda. Ben hiç beğenmedim.
Bence güzeldi. Şimdi ne yapacaksın?
Ya Burak şurada dur ya.
Squid Game oğlum bu ne?
Ne Squid Game, saçmalama.
Yaprak çıkartıyor adam.
Reklam da yapma Squid Game'e.
Evet. Elmas mı çıkıyor?
Arkadaşlar bu kanalın içine.
Zümrüt mü? Bu ne?
Lan!
Ne?
Kanalın içine girin dedi.
<laughs> Kanalın içine girin demedim.
Hiç abone olmayın falan dedi.
Hayır öyle bir şey demedim.
Aa, abone olmayı unutmayın. Çok güzel.
Diyeyim dememek için kendimi zor tutuyorum.
O ne ya?
Yumurta.
Yumurta mı o? Ben de parmak sandım.
Yumurta. <laughs> Ay bomba gibi.
<laughs>
Bomba gibi oldu.
Ay bak şurası boş.
Aynen.
Bomba gibi. Bam patlayacak biraz. Zor.
Ana çok güzel.
Oha abi ya. Ya dememek için kendimi zor tutuyorum. Diyorum ya.
Bu ne?
Ay ay.
Sünger mi?
Ha evet.
Üstüne atlamak isterdim.
Bu nasıl sünger ya?
Yırtıyorlar işte dikişlerini. Küçücük.
Oğlum sünger sünger değil ya.
Bence sünger değil bu.
İçinde maşallah ne var?
Efendim, anne sus, videodayız. Anne videodayız. Yok daha.
Koy koy. Yemek yemek.
Tamam.
Ay, abi bu ne?
Bence hiç hiç güzel bir şey değil. Çok saçma.
Bence bu olur ha gerçekten.
Bu olurmuş lan.
Olmaz.
Aslında biz de deneseydik ya.
Olmaz. Koysak hemen direkt yere yuvarlanır. İyi misiniz siz? Aa ben bunu bir...
Ya.
Bunu telefon kılıfı yapıyorlar.
Ya.
Aa bunda yapmadılar.
Abi çok güzel ya. Ya.
Telefon kılıfını batırıveriyorlar. Çok güzel şey oluyor. Bak bu kağıdı da çok güzel olacak şimdi.
Oha.
Olmadı, göstermedi hıyarlı.
2 2 2 2. Ne yapacağım oğlum?
Bir şey diyeyim, senin tabletin geldi mi?
Evet.
İyi.
Gördün mü abla? iPad.
iPad mi?
Evet.
No iPad.
Ama iPad'e benziyor.
Ha aynen aynen. Ay bu ne?
Lenovo değil mi?
Ay!
Oo.
Köpük bence.
Abi bu çok iyi ama bak. İnkar etme, bu çok iyiydi.
Evet iyiydi de.
Kamera inkar etme.
Bence o...
<laughs>
Tamam. Ay.
Çok güzel ha.
Ya nicisi şey yapacak ha kesin.
Mıknatıs mı oğlum, bu ne?
Hı. O dışarısı
Ya öf ya. En sinir oldum. Ay. Çok korkarım ben bunun üstünde gitmeye çok korkarım ha.
Ne ki bu?
ortada abi de.
Ne bu ne?
Buz.
Buz buz.
Buz mu? Ben de.
He, altında da su. Allah.
Bu kırılıyor.
Altında da su var.
Aa, kırılıyor. Bu ne?
O şarkı.
Jelibon mu? Bu ne bu?
Aa, bu ne?
Bu ne?
Doğru mu?
Sen sabun sabun.
Sabun aynen.
Sabunu
Sabunu böyle kesme videoları var ya onda.
Ha.
Wow.
Ay bu neydi? Kız.
Ne kızı ya?
Bu ne kız? <laughs> Ya bu ne? Bu ne abi? Çok değişik. Suyu içine alıyorsun, çekiyor falan. Abi bu ne?
Uzaklık böyle ama ben böyle yapıyorum. Harikayım. Neyse.
Bu ne oğlum?
Abi çok güzel ama. Rahatlatıcı. İçinden bir su gidiyoruz geliyor. Bu ne?
Hayır.
Ay şey hamur.
Aa, bu hamur şeysi.
Bu ne?
Niye böyle oldu yapıyorlar ki?
İlikliyor mu lan bu?
Makarna mı yapıyorlar anlamadım ben.
Hayır
Böyle makarna yapılmaz. Ay yok, makarna yapılıyor. Evet. Tahmin etti.
İlikliyor. <laughs>
İliklemek.
Makarnayı ilikliyor.
O peynir mi bu?
Evet.
Bence şey başka bir şey, peynir değil.
Çünkü bak kesince direkt böyle etrafa yayılıyor.
Peynir. Bu ne abi?
Burak elini çek.
O zaman bu ne? Ay ya yapma.
O ne? Patates püresi mi?
Öyle bir şey işte.
Dondurma mı yapacaklar?
Evet.
Salak mı ne ya?
<laughs> Ya zaten olanlar bu. Şimdi bunu karıştıracak.
Bunu izledik.
Bunu izledik az önce, niye tekrar veriyorlar? Ha, yeni şeyler var.
Hayır bu sefer yeni şey.
Aha, çok güzel oldu.
Ya abi bunu ne?
Yine dedi. <laughs>
Ya kameraman.
Sustum.
Ha, aynen ha.
Reklam yaptık resmen.
<laughs> Şimdi içine koydu.
Ne ya?
Makaron galiba.
Ne makaronu donattır o?
Ya makaron gibi bir şey işte.
Yani biz böyle bir tane çikolata var ya.
Donat mı?
Hayır. Biz çok seviyoruz.
Abi donat çok güzel oğlum bu.
Babam eşek gibi seviyor. O çikolatayı.
Ne ya?
Hatta kreması var. Oha çok güzel çekiyorsun ha.
Eşek. Diyorum sen anlamıyorsun. Basket.
Çok iyi abi. Abi eridi.
Diş çıktı.
Ne dişi o?
Diş değil lan, marshmallow.
Marshmallow.
İçine girme. Burak içine girme.
Salaklar ya.
Marshmallow.
<laughs> Diş, diş diyor bırak, iğrençsin ha.
Diş, ay, diş.
Diş dedim zaten.
Çiş ne oldu?
Ya susun be. Yasaklayacaklar sonra videoyu.
Enes Batur bu kadar küfür ediyor. Yasaklamıyorlar. Hayırdır birader.
Sus lan. Enes Batur'a laf edemezsin.
Enes Batur'u izlemeyin. O şapşalın taki.
Hayır, Enes Batur çok iyi.
Ne çok iyi.
Öf bir git Burak. Bunu babam izlerse. Neyse.
<laughs> Ya Burak. O bardağı.
Bu ne? Şeker hamuru mu?
Galiba.
Bence değil.
Ay ya çok güzel. Bu çok marshmallow gibi bir şey var.
Bence marshmallow hiç alakası bile yok.
Kaşarmış.
Kaşar mı?
Ha, kaşar işte, görmüyor musun?
<laughs>
<laughs>
Açayım.
Ay ya. <laughs> Bu kaşar değil, bu ne ya?
Ne? Üstüne ne döküyor ya?
Beni ben. He. Arkadaşı değil mi ki bunun?
Rahat kedi. Bunları bu arada Rahat Kedi Cozy Cat'ten izliyoruz.
Bir tane Quest.
Gayet güzel şeyler veriyor. Oha deme challenge ile alakalı bayağı iyi.
Oo, slime lan o.
Evet.
Evet.
Ya en sevdiğim slime, ben evde slime yapmayı denedim, olmadı.
Becerememişsindir.
Suyu çok kattım.
Suyum tıraş köpüğüyle mi toparlanıyordu? Hiç bilmiyorum ki, hiç yapmadım hayatımda slime.
Ben deterjanlı yaptım.
Deterjanla elin şey olur.
Oluyor. Kaşıkla karıştırıyorsun.
Eli nasıl oynayacağım?
Nasıl mı oynayacağım?
Hayır, eline şey gelir hep.
Ne?
Deterjanın zararı şeyleri bilmem nesi gelir.
Hayır. Bu.
Evet. Hayır hayır. Bitti video, bitti. Diğer şeyi de çekeriz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Burak formayı gösterme. Evet, görüşürüz de. Ya Burak. Şimdi ne olacak? Mallar ya.
<laughs> Kapat şimdi, kapat.
Hadi görüşürüz o zaman. Gel bir.
Görüşürüz.